UEFA Avrupa Ligi'nde Galatasaray'ın son durumu. Galatasaray uefa Avrupa Ligi E grubu altıncı ve son hafta maçında yarın deplasmanda İtalya'nın Lazio ekibiyle karşılaşacak. Grubunda çıktığı beş maçta üç galibiyet ve iki beraberlik alan sarı kırmızılı takım on bir puanla namağlup lider durumda bulunuyor. İtalyan ekibi ise iki galibiyet, iki beraberlik ve bir yenilgi sonucunda elde ettiği sekiz puanla ikinci sırada yer alıyor. İki takım arasında İstanbul'da oynanan ilk maçı Galatasaray bir sıfır kazanmıştı. Galatasaray rakibi karşısında yarın puan alması durumunda grubu birinci bitirecek ve doğrudan son on altı turuna yükselecek. Sarı kırmızılı takım rakibine yenilmesi halinde ise grubu ikinci sırada tamamlayacak. Statü gereği grubundan ilk sırada çıkacak takım Şubat ayında maç yapmayacak ve doğrudan son on altı turuna adını yazdıracak. İkinci olan takım ise UEFA Şampiyonlar Ligi'nde grubunu üçüncü bitiren bir ekiple son on altı turuna kalmak için playoff'ta mücadele edecek. Spor dünyasında yaşanan güncel olaylardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.